Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. Arkadaşlar, bu videoda sizlere sezon işçiliğinden bahsetmek istiyorum. Özellikle pandemiden sonra mevsimlik işler için müracaat edenlere kolaylıklar sağlandı. Tabii bu beklenmedik bir şey değildi. Geçen sene hatırlarsanız HGV yani ağır vasıta şoförleri için bir video çekmiştim. Ek olarak 300 kişi falan almışlardı. Vizelerdeki normalde uyulması gereken şartlara uyulmadan acil bir alım yapılmıştı. Mevsimlik işçilerle ilgili bu videonun da en önemli özelliği tabii ki İngilizce şartının olmaması arkadaşlar. İngilizce'de aranan, hemen hemen bütün vizelerde aranan B1 IELTS sınavından B1 seviyesinde derece almak bu vize için gerekmiyor. Onun için beni takip edenlerin arasında da olduğunu biliyorum. Mevsimlik işler için müracaat etmeye çalışanları. Ben bu konuyla ilgili daha önce bahsettim. Diğer videolarımda başka konular bahsederken bunlardan da bahsettim. Fakat gördüm ki yeteri kadar anlaşılmamış, konuya daha önem vererek bir kez de böyle bir video çekmek istedim. Sonuna kadar izleyin. Bu videoda mevsimlik işlerde çalışmak için nasıl müracaat etmeniz gerektiğini anlatacağım. Ama iyi, hepsi iyi. <laughs> Mevsimlik işçilik tarım ve hayvancılık sektöründe dönemle alakalı, özellikle de tarımda dönemle alakalı hasat zamanı, meyve toplama zamanı ekstra işçi ihtiyacı olduğu için eleman alımı yapılıyor. Mevsimlik işçilerde de pandemiden sonra özellikle gıda sektöründeki daralma nedeniyle 30 binlik kotayı arttırdılar. 40 bine kadar çıkabiliyor. Bir de her yılın 15 Kasım'ına kadar tavuk çiftliklerinde çalışmak için müracaat edebiliyorsunuz. Aklınızda olsun önümüzdeki sene için eğer müracaat edecekseniz. Bu vizenin süresi 6 ay. Temporary geçici vizelerde süre 6 aydan 2 yıla kadar uzayabiliyor. Fakat bu mevsimlik, özellikle tarım sektöründeki iş, tarım sektörü, meyve toplama, bunlarda çalışma süresi 6 ay. Tabii burada bir sponsora ihtiyacınız var. Bir de diğer aradıkları şartlara uymanız gerekiyor. Nedir bu şartlar? Öyle çok da zor şartlar değil aslında. En önemlisi 18 yaşın üstünde olmanız lazım. 18 yaşın üstünde herkes müracaat edebiliyor. İngilizce şartı aranmıyor. Ancak kendinizi ilk ay için geçindirebiliyor olmanız lazım ve bunu belgelemeniz gerekiyor. 1270 pound gibi bir paranın banka hesabınızda müracaat etmeden en az 28 gün öncesinden itibaren hesabınızda olması gerekiyor. Bunda da bir kolaylık var. Size sponsor olacak firma eğer ben ilk ayında işte şey sağlayacağım, kalacak yer sağlayacağım ve yemeğini sağlayacağım diye bir bölüm var formu doldururken, o bölümü evet ben sağlayacağım diye doldurur ise O zaman bu finansal şartı da aramıyorlar. Genelde de sizi işe alacak olan kişiler size kalacak yer vereceklerini ve ilk aylık buradaki yaşantınızı sponsor edeceklerini de taahhüt ediyorlar. Dolayısıyla size gerek kalmıyor. Bu işe 3 ay öncesinden müracaat edebiliyorsunuz. Son iş başlamadan 3 ay kala müracaat edebiliyorsunuz ve müracaatınızı yaptıktan sonra da 3 hafta içinde karar çıkıyor. Bu da çabuk karar ihtiyacı karşılamak için çabuk karar verilen vize çeşitlerinden bir tanesi. Application fee, yani müracaat masrafı, vize için müracaat masrafı ise sadece 259 pound. Tarım sektöründe çalışmak için geliyor iseniz 6 ay kadar, bir yıl içinde 6 ay kadar kalabiliyorsunuz. Eğer tavuk çiftliğinde çalışmak için gelecek iseniz müracaatınızı her yılın 15 Kasım'ına kadar yapabiliyorsunuz. Burada kalma süreniz de 18 Ekim'den 31 Aralık'a kadar oluyor. Daha kısıtlı. Bir de bu vizenin neticesinde burada başka vizeye geçemiyorsunuz ya da oturum almak üzere müracaat edemiyorsunuz. Vizenizi değiştiremiyorsunuz. Yani süreniz bittikten sonra geri dönmek zorundasınız. Başka bir işe geçemiyorsunuz. Sürekli bir işte çalışamıyorsunuz ve kaynaklardan faydalanamıyorsunuz. Yani yardım alamıyorsunuz. Ama güzel bir başka tarafı var. Biliyorsunuz diğer bütün vizelerde health surcharge dedikleri bir sağlık sigortası gibi bir masraf var. Bu vizede o masrafı da ödemek zorunda değilsiniz. Arkadaşlar, bu vizeyle ilgili güzellikler henüz bitmedi. Mevsimlik işçiler bizim ülkemizde biliyorsunuz özellikle fındık işçileri, pamuk toplayan pamuk işçileri gibi çok düşük ücretlerle sağlıksız ortamlarda çalışan işçiler aklımıza gelir. Fakat burada bu bahsettiğim 4 tane ana şirket, sponsor olan 4 şirketin çalışanların sağlık ve güvenliğini korumakla ilgili yükümlülükleri de var Home Office tarafından konmuş. Göçmenlik Bürosu yaptığı şartname ile açıkça belirtmiş. Eğer bu şartlara uyulmaz ise ellerinden sponsorluk belgesi alınabilir. Onun için dikkat etmeleri gereken şeylerden bir tanesi işçiyi yerleştirdikleri yerde işveren tarafından haksız muamele edilmemesi, yaptığı işin başarısız olması karşılığında cezalandırılmaması veya ücreti kesilecekse haksız bir şekilde kesilmemesi, güvenliğinin sağlanması, hak edilen breakler, molalar, dinlenme saatlerinin düzenlenmiş olması gibi şartlara dikkat etmek zorundalar ve onları kontrol ediyorlar. İşçi buna rağmen eğer çalıştığı yerden memnun değil ise sponsor firmalara müracaat ederek nedenini de açıklayarak işini değiştirme hakkına sahip. Çünkü İngilizce şartını kaldırdıkları için bu işçilerin daha savunmasız olacağını, kendilerini savunamayacaklarını düşündükleri için bu şartları birazcık daha sıkı kontrol edilmesini sağlayacak şekilde şartnamede değişiklikler yapılmış vaziyette. Bu da çok iyi bir şey bence. Buraya gelip de başımıza ne gelecek diye korkmanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, daha ne söyleyeyim? Bence gayet güzel. Hiç beklemeden eğer tarım işçisi olarak başvurmayı düşünüyorsanız hemen müracaatlarınızı yapmaya başlayın. İngilizce artık sizler için engel olmaktan çıkmış vaziyette. Mevsimlik işçi vize müracaatında İngilizce şartının ortadan kalkması ile bu vize müracaatı oldukça kolay hale geldi. Şimdi linklerini paylaşacağım 4 firma üzerinden müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Müracaatlarınızın karşılığında kabul edilirseniz 3 hafta içinde başvurunuzdan itibaren İngiltere'de kendinizi çalışıyor bulabilirsiniz. Ümit ediyorum bundan sonraki vize haberlerim yine böyle bunun gibi güzel haberler olur. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın tekrar.